Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Ankara'mızın Ankara Valiliğindeyiz. Bir sıcak su kaçak tespit işlemi yapacağız. Cihazlarımızı hazırladık. Şimdi sıcak soğuk su işlemlerini yapıyoruz. Şöyle sıcak su akıyor. Kaçak şu kısımdan aşağıya olduğu söyleniyor. Bakalım. Bölgeye bakacağız. Bir de bunun arkasında tuvaletimiz var. Alana bakacağız. Takıyor musun abi?
Takıyorum abi.
Hadi bakalım.
Halil abi fan çalışıyor muymuş?
Şimdi 3 barı şey yapalım.
Binanın suyunu açmadım, sadece dolumu açtım. Bilgin olsun.
Aynen, sadece kaloriferi doldur abi.
Başladım mı doluma?
Binanın suyunu açmadan kaloriferi doldurur mu?
Aşağıda kazan dairesi aynı sistem var.
Hı.
Başladım doluma. Yavaş yavaş 2'ye yaklaşıyor birazdan. 1.30'u geçti şu anda. 2'ye doğru geliyor.
Artıyor musun?
Dur abi.
Kaç bar olmuş?
2'yi geçti mi?
Bakıyorum abi. Su geliyor, su geliyor.
Şimdi var mı abi?
Yok.
Elektrik trafolarından diyeceğim de onun için.
Abi 2.5 falan. Kemal.
Buyur.
Şimdi 2.5'tan
Boşaltmayı durdursun şimdi.
Fatih boşaltma bitti.
Evet. Yerimizi tespit ettik. Şu alanda tam şurada.
Fatih.
Şurada bir kaçak tespit ettik cihazımızla.
Fatih. Kapat kapat, durdur.
Buradan kombi tesisat borusu geçiyor.
Tamam, ses kesildi. Kalorifer attı köşede, şey, tuvalet köşesi.
Şuraya, şu alana, şu tesisatlara, burada demir boru.
Evet.
Evet, tesisat demir boru.
Bas abi bas, aç. Kıracağız zaten artık.
Evet, 0539 666 42 48'den Ankara'nın her yerinden Murat Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Abi sen de çıkıyorsun. YouTube'a atıyorum ha.
Olur.
Tamam.
Olur.
Hadi bakalım.